Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kreatör ol, kreatör nasıl olunur ve kreatör olmanın özelliklerini göstereceğim. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Kreatör olmak için videolarımızın izlenmesi lazım ama e, umudunuzu düşürmemeniz lazım. Yani umudunuzu düşürürseniz işte video atmazsanız falan aboneleriniz düşer, keşfetiniz kapanır yani. Ve arkadaşlar keşfet saatinizin olması lazım. Yani YouTube'a keşfet saat veriyorum yazın. Keşfet saati çıkar diyorum. Eğer çıkmazsa siz söyleyemezse veririm. Ben o keşfet saatlerini uzun videolarımı veya shorts videolarımı atıyorum. Ve arkadaşlar keşfet hilemi çok istemişsiniz. Tek yapmanız gereken şey azıcık hashtag kullanmak ve YouTube'a video atıp birkaç dakika, yani yarım saat girmezseniz videonuz izlenir. Ama ve videomuzun kaliteli olması lazım. Birkaç dakika YouTube'a girmeyin. YouTube'a girdiğinizde birkaç dakika sonra yani zaten videonuz izlenmiş olur diye umuyorum. Ama bazen bu taktik çalışmıyor. Çünkü bazen benim o tarz bir yani o keşfet taktiğiyle yaptığım videolarım çalışmıyor. Yani şimdi gelip yalancı işte sen yalancısın falan demeyin. Bazen oluyor. Ve arkadaşlar şöyle olması lazım. Editlerinizin kaliteli ve editlerinizin çalıntı olmaması lazım. Editleriniz çalıntı olursa yani bir sürü çok kötü şeyler olabilir. Ve arkadaşlar en önemlisi videolarınızın kapak, yani videolarınızın ön kapağını düzenlemeniz lazım. Ben ön kapaklarımı CapCut'tan yaptığım için sürekli filigranı, filigranı çıkıyor. Bazılarınız şablonluyor da. Öyle bir şablon nasıl olabilir, ben hala onu anlamıyorum. Yani nasıl düşünüyorsunuz, CapCut kullanmıyor musunuz bilmiyorum. Neyse işte videolarınızın izlenen bir içerik içeriği olmanız lazım ve bir temanız olması lazım yani. Karakterinize bir şey mi yaptınız? Onu değiştirmeyeceksiniz. Birkaç yani bir ay sonra falan değiştirebilirsiniz. Mesela ben Hera'ya değiştirdiğim ay ben Hera'ya benzediğim için kendim doğal olarak bir şey yaptım. Buna da şimdi işte P K X'te Tuğan'dan P K X'te Yağmur City'den çalmış dersiniz. Ama bu sefer değiştirmeyeceğim çünkü bu tarzı gerçekten çok seviyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey olması lazım. Avatarınızın kendine özgün olması lazım. Eğer çalıntı olursa sürekli linç yersiniz, spam yersiniz yani. Ve arkadaşlar videomuzun izlenen içerikler olması lazım. Mesela Mesela ben videoların bazı içeriklerini bazı kanallardan alıyorum. Yani fikir alıyorum. Mesela arkadaşlar ben yılbaşı hazırlığını Hera P K X D'den gördüm. Ve ben yapmaya başladım. Ondan sonra benim arkadaşlarım benden görüp yapmaya başladı. Ve arkadaşlar bu çalıntı demek değildir. Yani sadece aynısını yapmak demektir. Çalıntı veya işte taklit değildir. Bu asla taklit falan değildir. Ve arkadaşlar videolarınızın kapaklarınızı eğer düzenleyemiyorsanız, işte profil falan yapamıyorsanız profil için arkadaşım Melis'e danışabilirsiniz. Çok güzel profiller çiziyor. Benim profilimi de o çizdi hatta. Ondan sonra siz o profili düzenlersiniz. Sadece fotoğrafınızı topluluğa atıp Melis'in son topluluğuna yorum yazmanız yeterli. Beni de yapar mısın Melis abla diye. Ve arkadaşlar eğer ki video kapaklarınızı düzenleyemiyorsanız bana söyleyin, ben size her an hemen yaparım. Ben video kapak yapmakta çok ustalaştım çünkü ben buraya yeşil ekran kullanmayı falan çok da sevdiğim için benim için kolay oluyor. Şimdi geldik kreatör olmanın faydalarına. Kreatör olmanın faydaları arkadaşlar şunlar.
Mağazadaki her böyle gerçek parayla satılan şey sizin için de ücretsiz oluyor ve ayrıca işte bunu bilmeyen yoktur. Gece ve gündüz sabitleyebiliyorsunuz. İşte adınız sarı oluyor. Bunu da bilmeyen yok falan, ben yine söyleyeyim. Ve arkadaşlar otomatikmen <clears throat> size ayda bin elmas geliyor. Yani bin yüz falan, ben bilmiyorum ama kreatör değilim çünkü ben. Arkadaşlar bazıları şey demişti. Sen Roblox kanalıydın işte P K X'de olmuşsun işte. Ondan sonra işte kreatörlerin böyle işte her kreatör olunca işte her şeyi alabildiklerini gördüm. Para peşindesin. Ondan sonra işte P K X'de tuber olmayı bırakacaksın demiş mi demiş diyenler olmuş. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Sadece Roblox'u oynamıyorum yani. Oynamadığım şey neden kanal kurayım? Mesela düşünün. Siz Toca Boca oynamıyorsunuz. Başka bir kanal size fancam veriyor. Onu kullanıyorsunuz. Ve o fancamlarla beraber yüz elli tane videonuz oluyor. Yani çok sıkıcı gelmeye başladı bana. O yüzden bu kanalı olmaya karar verdim. Ama videolarımı da silemiyorum. Çünkü silince YouTube telif atıyor. Yani azıcık siliyorum. Neyse işte. Kreatör olmanın bir özelliği de şu arkadaşlar. Özel dünya kurabiliyorsunuz ve kötü yanlarına bakalım kreatörlerin. Kreatörler takipçileriyle takas yapamıyorlar diye biliyorum. Yani galiba böyle takas yapamıyorlar.
Ve ayrıca sürekli böyle gittikleri yerde sürekli işte böyle herkes böyle işte merhaba merhaba işte herkes istek atıyorsa herkes istek atıyor. Bu kreatörlerin sinirini bozuyordur. Ve arkadaşlar tekrardan bir öneri veriyorum kreatör olma taktiği için. Videolarınız kaliteli olsun. Eğer sesinizi yüklemek istemiyorsanız yazılarınızın ıı, şekilleri işte yazı tipleri güzel olmalı ve yazı tiplerini koyarken de güzel bir şarkı olmalı, işte böyle A P T, P T gibi değil de böyle sessiz bir şarkı, işte piyano sesi gibi. Mesela Light X D'yi izleyenler var mıdır bilmiyorum. Ben onun abonesiyim, seviyorum o kanalı. O kanaldaki gibi işte böyle yazı tipi indirebilir ve o şarkıyı yani herhangi bir Light X D'deki gibi bir şarkı koyabilirsiniz. Öneriyorum size. Ve o kanalda güzel kaliteli içerikler var. Arkadaşlar kalitenizi yapamıyorsanız, yani kalite yapamıyorsunuz ve şey yapamıyorsunuz. Arkadaşlar CapCut olan, olmayanlar CapCut yüklesin. Ben eğer ki isterseniz eğer kalite yapmayı falan her şeyi gösterebilirim. Hani bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Kreatör olmak için yani hiç kimseyle kötü anlaşmamanız lazım P K X D'de. Diyelim ki işte böyle bir tane fakir var, tamam mı? Fakir demeyelim işte. Bir tane beşinci seviye bir arkadaşım var. Ve sonra kötü davranıyorsunuz işte. Ne bileyim kızgın emoji atıyorsunuz işte git. İşte küfür ediyorsunuz falan filan. Böyle yapmayın. Eğer böyle yaparsanız kreatör olma imkanınız düşer. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz.